Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Barbie videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada yanımdaki kim diye sorarsanız kuzenim Dila.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şöyle çok tatlı bir Barbie'miz, bir tane tatlı Barbie'miz, bir tane tatlı Barbie'miz var.
Evet arkadaşlar.
Bunları teker teker tanıtacağım.
Şimdi bir tane tanıt. Şöyle bir tane balerin Barbie.
Kara var, kara biraz.
Kara biraz. Kara Barbie bu. Ayakları mor.
En sevdiğim ikinci Barbie. Bu. Yani ayaklarım mor değil ama bizim gibi ten rengi.
Evet. Ten renkli.
Sonra benim en sevdiğim Barbie.
En sevdiğimiz favori. Çok güzel.
Favori Barbie'miz, evet.
Saçları da çok güzel. Gözleri de çok güzel.
Şöyle arkadaşlarım.
Ve ayrıca bu deniz kızı arkadaşlar.
Kızı kuyruklu. Şöyle şu mora benzeyen saçı var ya, mor saçı. O sıcak suda şey oluyor, pembe oluyor arkadaşlarım.
Şu mor saçı.
Barbie'lerimizi tanıttık arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar. Şimdi evi tanıtıyoruz.
Evet, böyle bir üst katımız var. Güzel.
Evet.
Banyo.
Burası böyle işte arkadaşlar ve
Tuvalet. Ay, tuvaleti gösteremedim. Tuvalet içini gösteriyor.
içi çok pis.
Evet. İğrenç.
Evet, iğrenç. Evet Dila, geçelim bakalım.
Şimdi burası da arkadaşlar. El yıkama yerimiz, havlumuz.
Böyle işte arkadaşlar. Burada havlular var.
Ama gerçek değil tabii ki de.
Evet. Hadi Dila, mutfağa gelelim.
Burada bizim pisi pisimiz mi kaldı? Pisi pisi gel bakalım buraya.
Pis pisicik.
Tamam, oraya gittim. Evet. Ay, ters dönmüş.
Evet, şimdi mutfağa gidelim.
Evet. Mutfak ayrı bir değişik. Şöyle.
Mutfağımız böyle küçük. Ve evet, hiçbir yeri açılmıyor.
Hiçbir yere açılmıyor.
Ve burası çalışmıyor.
Ama bu musluk da çalışmıyor arkadaşlar.
Ve burası çok güzel arkadaşlar.
Evet, burası bizim dinlenme salonumuz gibi bir yer işte.
Evet, salon işte.
Evet, ama doğadaki bir salon işte.
Evet.
Komple tanıttık.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik arkadaşlar. İrem Kiremitçioğlu ve Emir Kiremitçioğlu kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.